1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un. Şerbeti için 1 su bardağı su, yarım su bardağı şeker, üzeri için 1 paket çikolata, fıstık, Hindistan cevizi kullanacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu tatlıyı ben, yani kurabiyeyi Ramazan ayında YouTube'a koyduğumda 2,5-3 milyonu geçti izlenmesi. Yani öyle bir sevildi ve deneyenler tarafından inanılmaz beğeni aldı. Yani benim YouTube'um öyle çok fazla büyük bir sayfa değil ama inanılmaz uçurdu beni o zaman, yani böyle deneyenler tarafından da çok güzel yorum aldık.
Çok güzel.
Dedi ki burada da bugün yayında yapacağız. Ben hemen elime bir su tutayım.
Ben bu tatlını yemiş olan şanslardan biriyim.
Oo, Hindistan cevizi varsa ben de
Bir kurabiye.
Çok güzel oluyor.
bayılırım ama Ramazan'da da en çok hayal ettiğimiz şey iftarda tatlı.
Değil mi? Bir böyle yesek de şekerimiz yerine gelse falan. Evet efendim, ellerimizi bir yıkadık şöyle.
Her gün yediğimi bilirim yani.
Hadi bismillah deyip girelim. Yoksa hayatçım şey derler, yapamadı derler, bak yetiştiremedi derler. Bunu göze almamam lazım.
Demezler ya.
<laughs> Demezler mi?
Demezler.
Alıştılar değil mi artık yani?
Demezler.
İzliyor musun? Bakabildin mi hiç programı?
Ah, benim bütün sülalem diyeyim. <laughs> Hayranınız.
Ay ne güzel ya. Çok çok selamlar.
Mesajlar, mesajlar. Annem, ablam, kayınvalidem.
Kurban olurum büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
<laughs> Ben tabii ki sizi biliyorum. Ya çok eskiden beri biliyorum sizi. Ama sürekli takipçiniz annemler, ablamlar.
Canımsın. Ay kurban olurum.
Ben ara ara bakmaya çalışıyorum tabii ki muhteşem tariflerinize.
Tabii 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 böyle ablalarım, kıymetli teyzelerim sürekli sıkı fanlarımız oldu. Çünkü anneler hani bugün ne pişirsem derdinden çok aslında böyle daha hoş sohbetli, yani böyle eskiyi anımsatan güzellikleri ekranda görmek istiyorlar. Bizde de o var.
Tabii sizinle de çok alakalı bu.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Sadece hoş sohbet değil, sizinle de alakalı.
İçeriğimiz iyi ya. Programın içeriğini dolduruyor olabilmek ve sizlerden böyle güzel dönüşler almak çok güzel. Seni de bugün burada ağırlamak çok güzel.
Ah, ben de çok mutluyum geldiğim için vallahi.
Aynı şekilde ne güzel bir nasip oldu da tanıştık bugün. <clears throat> Kabartma tozumuzu koyuyorum. Şöyle vanilyamı koyuyorum. İnanılmaz bir uyku modum var son <laughs> 2-3 gündür.
Havalardan.
Vallahi havalardan biraz kendime bakmamakta. Serpil beni gebertecek bu aralar.
Evet.
Annem bir, Serpil iki. Çok güzel.
Bende de tam tersi böyle 11-11.30 gibi uykunun gelmesi, işte sabah 6.30 gibi kalkmalar.
Değil mi?
Bende de tam tersi yaptı. Normalde ben de Nisan ayı gibi,
Sesi duyuyor musun Nermin yukarıda?
evet,
Yok.
Tamam.
Kulağıma gelmiyor şu an.
Bir daha ittirsene yerine kulak.
evet. Nisan ayı gibi bende de inanılmaz bir uyku durumu oldu. Mayıs'ın başında da şimdi de tam tersi.
Yok.
Hı hı.
Havalar değişiyor, biz de değişiyoruz doğal olarak.
Şimdi benim sunucum bir operasyon geçirdi.
Ha.
Ama doktorunun
Ondan sonra kendine bakmadı.
Ha.
ilaç kullan Nermin Hanım bunları devam et deyip ama işte kendinin devam etmemesi sonucu
Sabah bayağı bir fırça yedim herkesten.
Ha.
sıkıntı yaşıyor şu anda.
Doktoruma dahil hepsi, ama bir şey söyleyeyim, başkası olsa ben o ilacı saatini de kurarım hayatçım. <laughs> Çoluğum olsa, çocuğum olsa ya da annem olsa kendime gerçekten hani ne derler, kendimizin terzinin kendi
Ha kendi. Herkes iyi olsun ama ben önemli değil.
Ama öyle olmuyor işte.
söküğünü dikemiyor misali. İçmedim ben yani, içmedim değil de vakit hani kafamda kuramadım, canlandıramadım. Çok büyük <laughs> yanlış yapmışım.
Vallahi ben alarm kurmazsam bütün ilaçları unutuyorum artık.
Evet, şu an geliyor rejiden ses.
Geldi mi ses? Dur. Şimdi.
Serpil'cim halletti, aynen.
Tamam, okey.
Buyurun hocam. Yani bugün onu yaşadım. Doktor da kızdı bana, niye ilacını içmiyorsun sen de bakayım dedi.
Eve gidince bir şekerleme.
<laughs>
Şöyle bir 15 dakika.
Tamam.
Ya işte unutuyorsunuz.
Şu anda işte kendi sıkıntı yaşıyor. İster istemez de üzülüyorsun.
Sen hiç benimle ilgilenmiyorsun. Sus sus.
<laughs> Serpil Hanım müfettiş gibi ya.
Şimdi Yüksel yukarıdan. <laughs> Tabii tabii. Ananı söyle diyor, Serpil'i söyle diyor, beni hiç söyleme diyor Yüksel. Kim diyor seni diyor ikna etti diyor <laughs> doktora gitme konusunda.
Ha, o konuda da o da haklı söylüyor. Doğru söylüyor adam.
Benimle ilgilenmiyor, yok onunla konuşmuyorum ben.
<laughs> Ben ne koyduk diye bak.
Küstünüz mü?
İlgilenmiyor benimle, küsmedim. Kimseye küsmem ben.
Aa. Ya o biraz biliyorsun onun ilgilenme şekli öyle ya Nermin.
Yüksel Bey mi küsmüş?
Evet.
<laughs>
Böyle ilgileniyor o. Biz onu öyle kabul ettik.
Neyi?
Hani Yüksel Bey'in böyle sevme, böyle ilgilenme şekli var ya, o biraz değişik.
Evet, şey diyor, ilk şey diyorlar, şey diyor Yüksel Bey şimdi yukarıdan.
Döverek mi?
Sayende diyor, sana diyor hep güzel mesajlar geliyor da diyor, bana da diyor sayende hep kötü mesajlar <laughs> geliyor diyor. Bir tane güzel, üzme beni artık, üzme.
İnsan sevdiğiyle takılırmış değil mi?
Yalnız dün dedim ya, Yüksel'in inadına beni takip edin.
Sevdiğine takılır.
Geldi 2-3 bin kişi. <laughs> Hepsi gelmiş diyeme şey yazıyor. Yüksel'in inadına takip ettik Nermin'in Enfes Mutfağı'nı. Yani böyle bir sürü var arkamda ona göre.
İnat için takip ediyorlar. Sosyal medyada mı?
Nermin'i üzüyor ya yayın sırasında.
Bugün 280'i yapacak şu an.
Ha, üzdüğü için.
Hanımlar da destekliyor Nermin'i.
Üzmeyin Yüksel Bey, Nermin Hanım'ı.
Evet, beni üzme bak ben hastayım. Kendi halimde bak yemek yapıyorum. Hayat bugün bana şarkı okuyacak, hayat verecek. <laughs> İsmi çok güzel.
Enerjimizi yükseltecek.
Evet.
Ne kadar güzel isim var.
İsmin çok güzel.
İsmimle ilgili çok komik bir anım var.
Lütfen anlatırsan seviniriz.
Konservatuvar zamanı çok o zamanlar çok çok samimi olduğum bir arkadaşım.
Gel sen.
Hı hı.
Dedi buluşsak mı, şöyle yapsak mı? O zaman da evden eve arıyorsunuz, cep telefonu daha yok, yaşımız çıkıyor mu ortaya?
Hı hı. Tabii. <laughs>
Ben neyse aradım. Babası çıktı.
Çok değil.
Babası da çok sert mizaçlı bir insandı.
Hı hı.
Efendim dedim işte, söylemeyeyim ismini şimdi, Ayşe, Ayşe dedim evde mi dedim.
Ben hayat.
Yok dedi.
<laughs> Benim babam da öyle.
Kim arıyor dedi. Ben Hayat arkadaşıyım dedim. Terbiyesiz seni dedi, hayat arkadaşıyım, hayat arkadaşıyım dedi. Ne biçim konuşuyorsun dedi, suratıma kapattı telefonu.
Ay kıyamam.
Ben böyle kaldım. Niye, ne dedim ki ben diyorum.
Hayat arkadaşı. <laughs>
Sonra Ben bunu arkadaşıma söyledim. Akşam babasına söylemiş ertesi gün. Demiş baba beni biri aradı mı dün?
Kıyamam.
Yo demiş. Baba demiş niye yalan söylüyorsun? Arkadaşım aramış. Ha demiş biri aradı demiş, evet demiş, demiş garip garip laflar etti. Baba demiş kızın adı demiş Hayat demiş. <laughs> Öyle isim mi olur?
Kıyamam ya. Ya eskiler ne kadar şeydi değil mi?
<laughs> Öyle isim.
Gaddardı.
Hayat arkadaşı anlamış o.
Tabii tabii, şimdi benim de mahalleden bir kız arkadaşım vardı.
<laughs>
Hiç unutmam, aradı. Kızıyorlardı ya. Yani kız arkadaşının bile aramasına izin vermiyorlardı.
Ha evet.
Nasıl bir şey ya? Benim araması kimse seni. Niye arıyor? Ya arkadaşım ya diyorum.
İşte onlar başka bir gelenekten geldikleri için şimdi bizim büyüklerimiz başka bir gelenekten geliyorlar.
Ha, erkek de değil. Tabii canım. Hiçbir şeye izin vermezdi sağ olsun. Şu an ekranda beni izliyorsa gene bak senin dedikodunu yapıyorum.
Şimdi yeni nesile bunu yapabilir miyiz?
Aa, ne mümkün.
Mümkün değil.
Tabii canım, ben kiminle konuşuyorsun diye soramıyorum Melike'ye.
<laughs>
<laughs> Sıkıysa sor. Sana ne?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama şimdi onlar da bana soramıyor artık. Eskiden çünkü ben şey yapıyordum. Şimdi onlar bana sormak istiyor.
Aa, kendi izin vermiyor.
Ben de ona dedim dün akşam Ömer'le Melike.
Oo.
Bana dedim hiçbir şekilde bir şey sormayacaksınız.
Yok lütfen gitmeyin.
Dedim ben size sorabilirim, ben sizi doğurdum. Siz bana soramazsınız.
Bak görüyor musun? Hayret, bazen böyle çıkışlar oluyor benim sunucumun.
Güzel oluyor ama.
Tabii. Normalde yapmaz çünkü.
Yakışıyor. Çok duruyor ama çok yakışıyor.
Yani <laughs> canımsın. Ya ne yapayım yani? Şimdi bana sen söyleme. İste ki her şeyi ben söyleyeyim.
Heh.
Yok.
Oldu canım, yok öyle bir dünya.
Sen de merak et.
Vallahi dedim öyle. Aramayın beni.
Nasıl bir şeymiş hissediyorlar mı acaba şimdi?
Aramayın beni. Bakar mısınız kurabiyenin güzelliğine?
Ya yumuşacık oldu, ona bakıyorum.
Şu iç dokusuna bakar mısınız? Nasıl güzel özleştirdik. Maşallah, subhanallah.
İnanılmaz.
Böyle bile yenir vallahi.
Konuşuyorken hamuru yoğurdum.
Bak şipşak hamuru konuşurken hallettik.
Vallahi. Bu kadar yetenekli olmak isterdim şahsen.
Estağfurullah. Şimdi bak
<laughs> Susabilirim yoğururken ben.
bunu YouTube'da da yapmıştım, burada da yapacağım. Yakından çektiğinizde şu parlaklığı ekrandan hissedebiliyor musunuz hocam?
Evet, görünüyor.
Yani bakın işte bu ışıltı margarin kullanmadan, gerçekten margarin kullanmadan yapabileceğiniz en güzel tatlıyı şu an ben size yapıyorum.
Elmas. Siyah elmas.
Ve o kadar güzel bir yumuşaklığı olacak ki şipşak bakın yapıyoruz.
Hamurun şeyi çok güzel.
Hayatım ne okuyacağım bana şimdi ben bunları yuvarlayana kadar?
Reçetesi.
Ne istersiniz?
Canlı canlı bir şey söyle bize.
Ay biz her şeyi severiz.
Senin canlı sesine bayıldım.
<laughs> Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak?
Harika. Ay en sevdiğim.
Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Senin de başım dertte, ah ne yapsam bilmiyorum. Ah canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum.
Selami Şahin'e buradan saygı ve
Evet.
Ağzınıza sağlık.
sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok severim bu şarkıyı.
En çok sevdiğim şarkılarından bir tanesi diyebilirim.
Aa, süper, çok sevindim.
Aynen öyle.
<laughs>
Canımdan bir parçasın.
Çok güzel bir şarkı.
Muhteşem. Ya eski şarkıların farkındaysan yeni şarkılarla alakası yok.
Ben yeni ezberleyemiyorum. Hiç, hiç aram iyi değil yeni <laughs> şarkılarla.
Ama çok güzel okuyorsun.
Ay teşekkür ederim, sağ olun, çok seviyorum.
Maşallah.
Zaten öyle bir yönettiğim korom da var.
Sevmesen olmaz.
Oh.
Böyle eski şarkıları çalışıyoruz.
Sevmeden olmaz.
60'lar, 70'ler, 80'ler.
Değil mi?
Ben 45'lik şarkıları çok seviyorum.
Oo.
Hı hı.
Ajdalar, işte Semiramis Pekkanlar, onların şarkıları.
Evet. Hı hı. Ben de hep radyoda da böyle gider eski şarkıları çalan kısmı bulur, oradan dinlerim yani.
Evet evet, çok seviyorum ben de.
Efendim yakından gördüğünüz üzere ki parlaklığı, ışıldaması, yani bu kurabiye kesinlikle sizi yarı yolda bırakmayacak bir tariftir efendim. Şerbete bulayıp dilerseniz üzerine bizim gibi çikolata sosunu yapabilirsiniz.
Bu kadar kısa sürede.
Şimdi biz reklam arasına giderken efendim bunları da fırına göndereceğiz.
Bir de yiyeyim dedim.
Dönüşte dünün hediye kazananlarını açıklayacağız. Bir yandan da şerbetini yapalım. Yarım su bardağı suyumuz var. Yarım su bardağı toz şekerimizle ılık bir şerbet hazırlayacağız. Sadece şeker eriyene kadar karıştıracağız. Yoğun bir şerbet olmayacak. Önceden ısıtılmış 180 derecede de kurabiyelerimi pişireceğim.
Bir de yiyin tadına bakın. O kadar nefis.
Biz giderken bu pişmiş olacak değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Hamuru kontrollü bir şekilde unu verdikten sonra asla dağılmıyor. Gördüğünüz üzere kalıp gibi elimizle yuvarladık ve verdik. Şipşak yapabileceğiniz günün tatlısı olabilir yani.
Mis şimdiden.
Evde kokacak ya çocuklar böyle okuldan geldiğinde.
Ah ah, Hindistan cevizi var içinde, onun kokusu.
Kesinlikle ya. Anne, anne, anne kokusu ya. Ben <laughs> seviyorum. Şu kokuyu mutfakta duymamız gerekiyor. Şimdi izninizle çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Sonrasında Mersin'in muhteşem lezzetleriyle devam edeceğiz. Tabii ki kim yapacak? Hayatçım bizler için yapacak. Hiçbir yere ayrılmayın. Geliyoruz. Evet efendim, nerede kalmıştık? Kurabiyeleri fırına verdik. Gel Orhancığım, sen bir şov göster izleyicilerime. Lezzetinden bu kadar çatlayabilen, bu kadar güzel gözükebilen bir kurabiye gördünüz mü? Aman ya Rabbim. Karanlık. Evet, şu an ışığımızı yaktık. Bakın <clears throat> o kadar güzel çatlamışlar ki iç dokusuna bayılacaksınız. Kesinlikle gönül rahatlığıyla bugün bu tarif her evde pişecek.
Muhteşem kokuyor.
Nacizane tavsiyem, harikasın. Evet, şu an tam olarak size yansıttık görüntüyü. Muhteşemsin. 1-2 dakika daha Serpil bunlar oldu. Yoksa şey olur, dağılırlar.
Aa yok yok, hemen alalım. Dur.
Ve hemen <clears throat>
Benim de gözüm burada.
Tamam.
sözümde durayım. Allah'ım.
Kokusu harika.
Aytaç sen ne yaptın böyle? <clears throat> Tabii 10 tane kitap verirsen <laughs> Yüksel Eser olacağı buydu. Kitap kazananlara başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Olsun 2000 kişi geldi. Elhamdülillah benim canım izleyicilerim ne kadar aktif olduklarını bir kez daha gösterdiler.
Hey yükseleğini at.
Geldi, sen sus, Allah'tan belanı isteme. Sus. Daha ne gelecek? Bir senede 280 bin olduk. Kitap kazananlar.
Benim 3.2 milyon. <laughs> Kıskanma, ben de sıkıntı yok, beni takip ediyorlar. Yalnız kedi köpek kitap kavga etmemiz.
Çok güzel ama. Atışmalarınız çok güzel ama ya.
Aynen öyle. <clears throat> Başlıyorum. Kitap kazananlar: Seher Şahin, Ayla Bal, Esra Alabay, Zeynep Özbek, Fatma Şen Günoğlu, Büşra Dağ, Makbule Tabaklı, Eda Ayık, Şerife Silah, Cemile Büyük. Efendim kitap kazananlar şu an Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram bölümünün hikaye kısmını mutlaka izleyin. Çay makinesini kazanan Tuana Erdi. Fincan seti kazanan efendim <clears throat> Şerife Ateş oldu. Evet, fincan seti de Şerife Ateş Hanım'a gitti. Hediye veriyoruz her gün.
Oh harika. Biliyorum biliyorum.
Hayatçım vallahi dolu dolu.
Şifreleriniz de var.
Ha, şifrelerimiz var.
<laughs>
Bu arada ikinci şifre anne.
Ay ne güzel.
Aynen öyle. En güzel mertebe annelik ve hele bir de tam layığıyla yapılabiliyorsa bu görev, hatta görev demeyelim, kutsal bir gerçekten çok kutsal yani annelik bambaşka bir mertebe.
İçten gelen bir şey o.
Ve meslek gerçekten demek burada başka farklı bir şey olur. Meslek değil yani, bu içten gelen ve gerçekten dönüp baktığımızda her seferinde yüreğimiz sızlayan evlat yani. Büyüse de kaç yaşına gelse de annem benden vazgeçemiyor.
Tabii canım. Onların küçük çocuklarıyız halen biz.
Aynen öyle. <laughs> Batırık yapacak efendim Hayat Hanımcığım bize.
Evet.
Kaç sene oldu evleneli? <clears throat> 14 sene.
14. <laughs> 14 sene.
Oy maşallah.
<laughs>
O yeni gelin diyecektim ama yani artık yeni gelinlikten çıkmış ben gibi ortak yani.
Yeni gelin demişken ben herhalde bir evlendiğim sene çok yemek yapmışımdır. Bir de pandemide bu kadar fırının çalıştığı seneler o senelerdir.
Öyle mi?
Dolayısıyla Oğlak Burcu çok seviyor yemeği.
Seviyor mu damat bey yemeklerimizi?
Ben de bekarken de çok çalışan biriydim.
Bu oğlak burçları bu aralar hep karşıma çıkıyor.
<laughs> Benim de çok yemeğe düşkün, yükseleni de boğa.
<laughs> Şey olur değil mi? Oğlak. Hı. Bir de eserikli olurlar biraz.
Çok disiplinli, tertipli, düzenli.
Heh.
O eseriklik bende biraz fazla. <laughs>
<laughs> Hangi burçtur?
Terazi ikizlerim ben.
Terazi, tamam, dengeliyor. Ben de yengecim.
<laughs> Ah tam.
Yani aynen.
Yengeç dedim mi duracaksın. Onun elinden yemek yiyeceksin zaten. Ama yani <laughs> boşuna değil yani.
Canımsın, canımsın, canımsın efendim.
Yetmezse de veririm size ben.
Tamam, şurada mıydı eldivenimiz?
Evet.
Öğrenmişim bak, görmüşüm alırken. Nerede?
Şu arkada.
Şurada galiba.
Ben de kurabiyelerimi ıslatayım, yoksa ıslanmayacak. Bir de sunum kabı alayım.
Sağında ayaklıyı getirdim ama ister miydin bilemedim.
Yok aşkım, onu düze koyayım ki.
Öyle mi yapalım?
Evet, baharatlarımızı da atıyoruz.
Hı hı.
Kuru fesleğen, kuru nane, kırmızı toz biber ve tuz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onları da atıyoruz.
Kırmızı toz biber ve tuzu attık.
Azıcık, azıcık böyle göz kararı, azıcık su.
Hı.
Çok fazla değil.
Tamam.
Yoğurdukça karar vereceğiz ona.
Tamam, yoğurmaya başladık.
Yoğurmaya başlıyoruz.
Ben de burada kıymetli izleyicilerim, ilk sıcağı çıktı. Şöyle İçine attım. Çünkü bunu çok fazla bekletirseniz de olmaz. Birden yaparsanız da dağılıyor, bilginiz olsun. Böyle bir iki dakika ılık şerbetimizin içerisinde şeker ve suyla yaptım. Dilerseniz sütle de yapabilirsiniz. Şimdi üzerine böyle kar dağı gibi çikolata eriteceğim.
Domatesleri de şey mi yapayım?
Küçük küçük.
Tamam.
Özellikle şöyle bir beyaz tabağın içerisine aldım. Serpil, ben bunu aldım ha.
Olsun canım, nasıl istersen.
Şöyle <clears throat> ilk sıcağını çıkardım ki dağılmasın. Birden değil, bakın ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen bakın bakın, aman yarabbim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün hayat sana özel tatlı
Allah. Harika gözüküyor. Vallahi.
Hayat getirdi.
krizlerini durduracak.
Evet. İçinde şeker ne kadar vardı Nermin Hanım?
Bunun içerisinde bir su bardağından biraz, aynen o civarda.
1,5 toplam. Yarım suyuna bir de içine koy.
Şu çikolatayı da eritelim ben Mari. Sonra fıstıkla
Şunu yapıp devam edeyim mi Nermin, yoksa?
Yüksel doğru söylüyor. Dur ben kendim yapayım onu ben.
Ne oldu ki, ne dedi ki?
<laughs> Ne oldu ki dedik. O dedi son zamanlarda çikolatayı hep yakıyor ya dedi.
Ay ben de çok merak ettim ne dediğini.
Sen kendin mi yapsan dedi.
Aa, kavgada söylenmez.
Bu ne istiyor senden Serpil?
Kavgada söylenmez.
Bilmiyorum Nermin, valla. Artık sonlara doğru yaklaştık ki iyice beni üzer duruma geldi.
Uzatmaları oynuyor Yüksel.
Vallahi billahi.
Ocaktan aldı mı?
Bir de eğer bu ses ilerlerse hani böyle ılık işte ıhlamurdur, ada çayıdır öyle şeyler içip bal, zencefil, karabiber, tarçın.
Şey gibi olmaz değil mi Pınar Hanım gibi.
Vallahi ama kötü.
Yok ya yumuşatırsa biraz da az konuşarak Allah.
Canım sunucum.
Şimdi efendim bunun üzerine şöyle
Sen ilacını kullanma, hastala. Görüyor musun?
birazcık çikolata bırakıyoruz efendim. En güzel anı bu. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem parlaklık verecek. Var var. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Ceviz mi diyor?
Tabii şimdi Hindistan cevizi, fıstık koyacağız.
Ah çok güzel. Niye bazılarımızın tatlı düşkünlüğü var?
Senin kapı yollardaydı gözün Yüksel geliyor. Bak orada tabakta. Dilerseniz çikolatasız da servis yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle bizim gibi çikolatayla da servis yapabilirsiniz. Tamamen bu istek ve arzunuza göre değişir. Bitter çikolata da koyabilirsiniz.
Ben şey diye bitter vermedim. Hani alt kakaolu ya.
Evet, rengi çıksın diye. Şöyle.
Ay çok güzel gözüküyor.
Çok iyi oluyor gerçekten.
<laughs> Çok da güzel kokuyor.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bak yani ağzınıza aldığınızdaki tadı daha da efsane.
Şeyi soruyorum. Niye bazılarımızın böyle inanılmaz tatlı düşkünlüğü oluyor, bazılarının olmuyor?
Yumuşacık. O da evet çok enteresan bir şey.
Acaba? O da enteresan.
Alayım şunları Serpil'cim.
Hı.
<clears throat> Evet, şöyle.
Hindistan cevizi fıstık.
Şöyle birer boşluk bırakıp
Hı.
ve
Ona da kar.
şöyle yapalım.
Nermin ilacını kullanmadığını biliyor mu o Handan anne?
Biliyor biliyor, sabah kızdı bana.
Söyledin mi? Ay bir de açık.
Ha, sen de şimdi söyledim bundan.
Handan anne senin kız ilaçları kullanmıyor yeminle.
Ya unutuyorum, kullanmamak değil.
Hemen ayağa kalktığını sanıyor, iyileştiğini sanıyor. Ama böyle işte.
Unuttum. Unuttum.
Hasta mıydınız Nermin Hanım?
Evet evet ya.
Ha, onun da etkisi olabilir ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.